Ben Mari ve size hayatımı alt üst eden bir olayı anlatacağım. Oğlumun arabasında bir iç çamaşırı buldum. Ama bu sıradan bir çamaşır değildi çünkü o benim kız kardeşime aitti. Hemen şimdi düşünüyorsunuzdur ne işi vardı kız kardeşimin iç çamaşırının oğlumun arabasında, ama size şunu söyleyeyim, bu olay sadece bir başlangıçtı ve bu hikayenin sonunda her şey çok daha karmaşık ve inanılmaz hale gelecekti. Bugün size bu olayı tüm detaylarıyla anlatacağım ama öncelikle kanalıma abone olun çünkü böyle ilginç hikayelerin devamı için desteğiniz çok önemli. Evet, hepimizin hayatında şaşırtıcı olaylar olabilir. Ama bu benim başıma gelenlerden biri ve eminim sizin de benzer şeyler yaşama ihtimaliniz var. Oğlum John normal bir gençti, okuluna gidiyor ve evde huzur içinde yaşadığımızı sanıyordum. Ama o iç çamaşırını gördüğümde sanki tüm dünya başıma yıkıldı çünkü kız kardeşim Anna, ailemizin en güvenilir üyelerinden biri olarak bilinirken, böyle bir şeyin içinde olduğunu düşünmek bile imkansızdı. Sizce bir anne kendi oğlunun arabasında kız kardeşinin iç çamaşırını bulursa ne hisseder? Olay tam da böyle başladı ve size söz veriyorum, bu sadece başlangıçtı. Hikayenin içinde gizli kalan çok daha büyük sırlar vardı ve ben bu sırları ortaya çıkarmak zorundaydım. Ama önce sizden bir ricam var, lütfen bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun çünkü sizin desteğiniz olmadan bu tür gerçek hayat hikayelerini paylaşmam mümkün değil. Ayrıca yorumlarda sizin böyle bir şey başınıza geldi mi diye merak ediyorum, bu yüzden çekinmeden yazın, biz birlikte bu hikayenin içine dalacağız ve sonunda ne olduğunu birlikte anlayacağız. Şimdi derin bir nefes alın ve bana katılın çünkü anlatacaklarım hayatınızı değiştirebilir ve unutmayın, bu sadece bir iç çamaşırı değil, bu bizim ailemizin gizemini simgeliyordu. Hazırsanız başlayalım. Ben Mari, ailem hakkında biraz daha size bilgi vermek istiyorum. Çünkü hikayeyi tam anlamıyla kavrayabilmeniz için herkesin kim olduğunu ve yaşadığımız ortamı bilmeniz lazım. Oğlum John on yedi yaşında, sıradan bir lise öğrencisi. Biliyorum, çoğu ebeveyn gibi onun hakkında endişelerim oldu. Ama genelde çok sakin ve sorumluluk sahibi bir çocuktu. Evi temiz tutar, derslerine önem verirdi ama o gün arabasını temizlerken bulduğum şeyle her şey değişti. Kız kardeşim Anna ise yirmi dokuz yaşında ve ailemizin gözünde güçlü ve güvenilir biri olarak biliniyor. Uzun süredir biraz zor zamanlar geçirdiğini biliyorum. Ama hiç beklemediğim şekilde bizim ailemizin içine sızan sırların içinde o da vardı. Anna'nın hayatı geçmişte yaşadığı zorluklar yüzünden biraz karmaşıktı. Ama hiçbir zaman bizimle bu kadar açık konuşmazdı. Onunla olan bağımız güçlüydü. Ama son zamanlarda aramızda bir mesafe oluştuğundan eminim sanırım. O mesafenin nedeni bu gizemli olaydı. Bize anlatmadığı şeyler vardı ve bu beni endişelendiriyordu. Evin içinde sıcak bir ortam olmasına rağmen bazı şeylerin kapalı kapılar ardında kaldığını hissetmek çok zor. Olaya başlamadan önce size küçük bir detay vermek istiyorum. Oğlumun odasında bazı eşyaların eksik olduğunu fark etmiştim. Ama o zamanlar bu eksikliklerin nedenini bilmiyordum. Şimdi anlıyorum ki bu eksiklikler Anna ile yaşananların sadece küçük bir parçasıydı ve bu parçalar birleştiğinde korkunç bir resim ortaya çıkıyordu. Her ailede gizli kalmış sırlar vardır ama bizim ailemizde bu sırlar giderek büyüyordu ve bu büyüyen sırların içinde ben de çaresiz kalıyordum. Günlük hayatımızda küçük mutluluklar vardı ama o mutlulukların altında bir fırtına kopuyordu. Herkes kendi derdiyle uğraşıyordu ama kimse bu derdin büyüklüğünü bilmiyordu. Bazen sadece gözlerin görmediği ama hissedilen bir şeyler olur ya, işte bizim ailemiz o durumdaydı. Anna'nın davranışları son zamanlarda değişmişti, daha fazla içine kapanmış ve bizi uzak tutmaya çalışıyordu. Oysa daha önce bizimle çok daha açık biriydi ama o gün arabada bulduğum şey bana her şeyi anlatmaya başladı. Sanki o iç çamaşırı sessiz bir çığlık gibiydi ve ben o çığlığı duydum. Oğlum John ise bana her zaman dürüst olduğunu söylerdi ama bu olaydan sonra onun da bazı sırları olduğunu hissetmeye başladım çünkü bazı şeyler bana hiç uymuyordu. O yüzden daha dikkatli olmaya başladım. Ailemizin dışındaki hayatlarıyla ilgili daha çok soru sormaya başladım ama kimse bana tam olarak cevap vermiyordu. Bu cevap eksikliği ise beni daha da şüpheye sürüklüyordu. Sonunda bu gizemin sadece bizim üçümüzü değil daha geniş bir çevreyi de içine aldığını fark ettim ve bunu anlamak için çok daha derinlere inmeye karar verdim. Ama her şeyi hemen öğrenmek mümkün değildi çünkü bazı kapılar ardında sıkıca kapalıydı ve o kapıları açmak için cesaret gerekiyordu. İlerleyen bölümlerde bu kapıların nasıl yavaş yavaş açıldığını göreceksiniz. Ama şimdi size sadece ailemizin dışarıdan göründüğü hali anlatmak istedim. Böylece neden bu iç çamaşırının bizim için bu kadar önemli olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü bazen küçük bir detay büyük bir fırtınanın habercisidir ve bizim hikayemizde o detay tam olarak bu iç çamaşırıydı. Şimdi size daha fazla detay vermeden önce şunu söylemek isterim ki bu hikaye düşündüğünüzden çok daha karmaşık ve ilerledikçe her şey daha da şaşırtıcı hale gelecek. Ama önce ailemizin bu durumdaki halini iyi anlamanız lazım çünkü hikayenin gerçek etkisi ancak buradan sonra ortaya çıkıyor ve şimdi sıradaki bölümde o iç çamaşırının neden bu kadar büyük bir sorun olduğunu ve nasıl bir çatışmaya yol açtığını anlatacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın çünkü sizin yorumlarınız bizim için çok değerli ve bu hikayenin devamında yeni sürprizler sizleri bekliyor. Haydi şimdi hikayeye biraz daha derinlik katalım ve sıradaki bölüme geçelim. Oğlum John'un arabasında bulduğum o iç çamaşırı tüm hayatımı alt üst etti. O an tam olarak ne hissettiğimi anlatmak zor çünkü karışık duygular içindeydim. Şaşkınlık, endişe, korku ve en önemlisi de inanmak istememek. Nasıl olur da kardeşimin böyle bir şeyi oğlumun arabasında olurdu? O çamaşır benim için sadece bir kıyafet değildi. O, bir sır, bir ipucuydu. İçimde yükselen şüpheler hemen kapımı çalmaya başladı. John'a sordum, nasıl oldu da böyle bir şey arabasında olabilir diye. O önce inanmadı, sonra ise ben de bir şeyleri sakladığını hissettim. Kardeşim Anna'ya gittiğimde o da her şeyi reddetti. Bu karşılıklı yalanlar ve suskunluk aramızdaki havayı iyice ağırlaştırdı. Her soruma verdiği cevaplar eksik, anlamsız ve beni daha çok şüphelendiren türdendi. İçimde büyüyen bu karmaşa, ailemizin sessizce dağılmaya başladığını gösteriyordu.
O çamaşırın hikayesini çözmeden rahat uyuyamayacağımı anladım. Bu küçük parça kumaş ailemizin tüm dengelerini değiştirebilirdi. Ama neydi bu çamaşırın sırrı? Neden oradaydı? Bu sorular zihnimi kemirirken etrafımdaki her detay dikkatimi çekiyordu. John'un telefonunda gizemli mesajlar buldum. Bazıları Anna'dan geliyordu ama mesajlar anlamı belirsizdi. Aramızdaki güven sarsılmıştı. Bu gizemli mesajlar ailede çok daha büyük bir sorunun varlığını işaret ediyordu. John'un davranışları değişmişti, daha kapalı, daha mesafeli olmuştu. Benimle ve Anna ile arasında bir sır vardı. Bu sır beni hem korkutuyor, hem de daha fazla araştırmaya itiyordu. Anna ise eski neşesinden uzak duruyordu. Dışarıdan görünen o mutlu kadın değil, gizemli bir karanlığın içine çekilmiş biri gibiydi. Bazen geceleri evde garip sesler duyuyordum, sanki bir şeyler gizleniyordu. Bu durumun altında yatan sebebi anlamaya çalışırken kendimi sürekli stres içinde buluyordum. O çamaşır orada tesadüf olamazdı. Bu aile içinde gizlenmiş bir problemin dışavurumuydu. Herkes susuyordu ama suskunluk tehlikenin işaretiydi. İlk başta anlam vermek zordu ama yavaş yavaş her şey bir araya gelmeye başladı. Kardeşim ve oğlum arasında görünmeyen bir bağ vardı ve bu bağ gizli kalması gereken bir sır taşıyordu. Ama bu sır neydi? Neden herkes bunun üzerine gitmekten kaçınıyordu? O iç çamaşırı sadece bir başlangıçtı, çok daha büyük ve karanlık gerçekler saklıydı. Bu esnada dışarıdan masum görünen bazı olaylar bana farklı bir şeyler söylüyordu. Küçük detaylar, gözlerden kaçan hareketler, her şey artık bir yapboz gibi yerine oturmaya başlamıştı. Aile içindeki çatışmalar artıyor, herkes kendi tarafını seçiyordu. John ile Anna arasında gidip gelen gizli mesajlar, benim kararsızlığım ve Anna'nın ani değişimleri aileyi bir girdaba sürüklüyordu. İşin içinde başka kişiler olduğunu hissediyordum ama kim? Neden? Bu soruların cevabı belirsizdi. Kendi kendime söz verdim, bu sırrı çözeceğim ve gerçekleri ortaya çıkaracağım. Ama bu o kadar kolay olmayacaktı çünkü karşımda kimse kolay pes etmeyen insanlardı. Bu bölümde öğrendiklerim kafamı karıştırdı ve aynı zamanda korkuttu. Bu sır perdesi aralanmaya başladı ama tam göremiyordum. Bir sonraki bölümde bu karmaşanın içine yeni detaylar eklenecek ve gerçekler adım adım ortaya çıkacak. Sabredin çünkü hikayenin en önemli kısmı henüz gelmedi. Ve her yeni bilgi beni hem yaklaştırıyor hem de şaşırtıyor. Eğer siz de bu gizemin parçası olmak istiyorsanız yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi sıra geldi hikayenin daha da derinleştiği bölüme. Oğlum John'a her sorduğumda kafamda soru işaretleri büyüyordu. Telefonumda bulduğum mesajlar her şeyi daha karmaşık hale getiriyordu.
Anna'dan gelen ama gizemli ifadelerle dolu mesajlar kafamı karıştırmıştı. Bunlar sıradan mesajlar değildi. Beni de içine alan bir sırdan bahsediyorlardı ama neydi bu sır? John'un yüzündeki ifade değişmişti, bir şeyleri saklıyor gibiydi ama ne? Günler geçtikçe evdeki hava daha ağır olmaya başladı. Anna daha içine kapanmış, evin içinde yürürken neredeyse hayalet gibi görünüyordu. Bir gün, John'un odasında bir şeyler ararken annemin eski bir fotoğrafını buldum. O fotoğraf diğerlerinden farklıydı, üzerinde eski bir tarih ve notlar vardı. O notlar Anna'nın geçmişiyle ilgili bazı ipuçları veriyordu ama bana tam olarak neyi anlatmak istediklerini çözemiyordum. Telefonumdaki mesajlar ise gittikçe daha karanlık bir hal alıyordu. Bir gün, John bana gözlerindeki korkuyla geldi ve anne ben sadece onu koruyordum dedi. Ama kimi koruyordu? Anna mıydı yoksa başka biri mi? İşte o an içimde büyük bir fırtına koptu. Kardeşim Anna'nın da bu olayın içinde olduğunu artık kesin olarak biliyordum ama neden? Ne saklıyordu? Gece geç saatlerde evde garip sesler duymaya başladım. Sanki biri evde saklanıyordu. Bu durum beni çıldırtıyordu ama korku beni evden dışarıda çıkarmıyordu. Bir gece gizlice John'un arabasına bakmaya gittim. İç çamaşırının yanında eski bir mektup buldum. O mektup Anna'nın el yazısıyla yazılmıştı ve içinde aile sırlarından bahsediliyordu. Ama mektup yarıda kesilmiş gibiydi. Bu mektuptan sonra kafamda bin soru işareti vardı. O sırada John'un davranışları iyice değişmişti. Beni yanına çağırdı ve gözlerindeki suçluluk ifadesi daha da belirginleşti. Anne bu iş sandığın kadar basit değil, dedi. O an anladım ki bu ailemizde saklanan büyük sırların sadece küçük bir parçasıydı. Anna'nın durumu ise çok daha karmaşıktı. Bir gün dışarıdayken mahallede Anna'yı gördüm. Yanında biri vardı ama o kişi hiç beklemediğim biriydi. O kişinin kim olduğunu anladığımda şok oldum çünkü bu kişi ailemize dışarıdan tanıdık gelen biri değildi. Bu karşılaşma beni derinden sarstı. Evde gerilim artarken herkes birbirine karşı daha temkinli davranmaya başladı. John ve Anna arasında gizli buluşmalar başlamıştı. Ben onların ne konuştuğunu, ne yaptığını anlamaya çalışırken evdeki atmosfer dayanılmaz hale geliyordu. Kardeşim Anna'nın yüzünde bir sır saklıyordu ama bu sır neydi? Gün geçtikçe bu gizem daha da büyüyordu ve ben artık durumu kontrol etmekten uzaklaşmıştım. Oğlum John ise bana karşı daha kapalı ve mesafeli davranıyordu. Bir gece John bana geldi ve anne artık her şeyi bilmelisin dedi. Bu sözler hem umut vericiydi hem de korkutucuydu. Çünkü ne olacağını bilmiyordum. Ama hazır olmasam da John bana ailemizin karanlık yüzünü göstermek üzereydi. Evdeki bu sessiz fırtına dışarıya hiç yansımıyordu. Dışarıdan bakanlar bizim mutlu bir aile olduğumuzu düşünüyordu ama gerçek bambaşkaydı.
Anna'nın hayatındaki bazı kararlar ve John'un onu koruma çabası bir yandan ailemizi ayakta tutmaya çalışırken diğer yandan da yıkıma sürüklüyordu. Bu gerilim anları arasında annemin eski hatıraları gözümün önüne geliyordu. Onun yaşadıkları ve gizlediği sırlar şimdi daha anlamlıydı. Bir sabah evde bulduğum eski fotoğraflar ve mektuplar beni geçmişe götürdü. Orada ailemizin bilinmeyen karanlık yüzü vardı. İşte tam da bu yüzden iç çamaşırının arabada olması tesadüf olamazdı. Bu küçük detay, geçmişin karanlık sırlarını ve ailemizdeki karmaşayı simgeliyordu. Gerilim tırmanırken ben de cesaretimi toplayıp kardeşim Anna ile yüzleşmeye karar verdim. Ama bu yüzleşme beklediğimden daha zorlu ve karmaşık oldu. Çünkü Anna'nın sakladığı gerçekler sadece bizim ailemizi değil çevremizi de etkiliyordu. Ve en şaşırtıcı olanı ise bazı sırların hiç de tahmin etmediğimiz kişilerle ilgili olmasıydı. İşte tam o anda anladım ki bu hikaye sadece iç çamaşırından ibaret değildi. O çamaşır ailemizin gizli geçmişinin bir sembolüydü ve bu sır perdesini kaldırmak kolay olmayacaktı. İlerleyen bölümlerde daha fazla sır açığa çıkacak ve ailemizin gerçek yüzü ortaya dökülecekti. Bu gerilim dolu süreçte her an yeni bir şey öğreniyor ve şok oluyordum. Sizler de bu hikayenin içine dalmaya devam edin çünkü gerçekler daha da şaşırtıcı ve karmaşık. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın çünkü sizin fikirlerinizle bu hikaye daha da anlam kazanıyor. Sonraki bölümde önemli bir dönüm noktası var ve bu hikayenin seyrini tamamen değiştirecek. Hazır olun çünkü şimdiye kadar öğrendikleriniz sadece buzdağının görünen kısmıydı. Şimdi derinlere iniyoruz ve tüm gerçeklerin ortaya çıkacağı o an yaklaşıyor. Oğlum John sonunda benimle oturup her şeyi anlatmaya karar verdiğinde içimde büyük bir yük kalktı. Ama aynı zamanda yeni sorular da başladı. Zor ve uzun bir sohbet oldu çünkü John'un anlattıkları benim düşündüğümden çok daha karmaşıktı. O sadece kardeşim Anna'yı korumak istememişti. Aynı zamanda onun karanlık ve tehlikeli bir sırla mücadele ettiğini öğrenmiştim. Anna'nın hayatı düşündüğümden daha karışıktı ve o sadece bizim bildiğimiz gibi biri değildi. John bana anlatırken yüzünde korku ve pişmanlık vardı. Bana söylediği şeyler ailemizi alt üst edecek cinsten gerçeklerdi. John Anna'nın büyük bir sorun içinde olduğunu ve yardım için onun yanına geldiğini söyledi. Ama bu yardım öyle basit değildi çünkü Anna bazı tehlikeli insanlarla bağlantıdaydı ve John onu koruyabilmek için çok riskli adımlar atmıştı. Bunu duyduğumda kalbim ağzıma geldi çünkü kendi oğlumun hayatının bile tehlikede olduğunu anladım. Artık iç çamaşırının sadece bir ipucu olmadığını biliyordum. O, bu karmaşık oyunun sadece küçük bir parçasıydı. John'un cesaretine hayran kaldım çünkü her ne kadar korksa da doğruyu söylemeye karar vermişti. Bu doğruluk bizim için yeni bir başlangıçtı. Ama yolun sonu değildi çünkü Anna'nın sırları derin ve tehlikeliydi. Konuşmamız ilerledikçe John bana Anna'nın karanlık geçmişinden bahsetti. Bu geçmişte bazı hatalar ve saklanan sırlar vardı ama en önemli olanı Anna'nın yaşadığı zor dönemdi. Bu dönem onu farklı birine dönüştürmüştü ve bizler bunu fark edememiştik. John'un söylediklerine göre Anna Gizlice bazı insanlarla bağlantı kurmuştu. Bu kişiler ailemize zarar verebilecek güçteydiler ve Anna'nın içinde olduğu durumdan çıkması için yardım gerekiyordu. John da tam bu noktada devreye girmişti. Ama her şey yolunda gitmemişti çünkü Anna'nın sırrını bilenler de vardı ve bu sırrı korumak için hiç de masum olmayan yollar seçmişlerdi. Bu yeni bilgilerle birlikte ailemiz üzerindeki kara bulutlar daha da yoğunlaştı. Benim yapmam gereken şey açıkça belliydi: artık gizlenen gerçekleri ortaya çıkarmak ve ailemi korumak zorundaydım. John'un anlattıkları beni hem korkutmuş hem de harekete geçirmişti. O an karar verdim ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bu dönüm noktası bizim için bir uyanıştı ve bundan sonra hayatımızı tamamen değiştirecekti. Sonrasında bu yeni gerçeklerle yüzleşmek için plan yapmaya başladım. Ama bu planı yaparken dikkatli olmak zorundaydım çünkü karşı karşıya olduğumuz tehlike sadece aile içinde değildi, başka güçler de işin içindeydi. Bu nedenle hem dikkatli hem de kararlı olmalıydım. Bu dönüm noktasıyla birlikte her şey farklı bir boyut kazandı ve ben bu yolculuğa çıkarken sizleri de yanımda görmek istiyorum. Yorumlarda sizin de böyle durumlarla karşılaşıp karşılaşmadığınızı yazarsanız çok sevinirim çünkü bu hikaye sadece benim değil, bizlerin hikayesi. Bu noktadan sonra hikayenin temposu daha da artacak çünkü sırlar artık gizlenemez hale gelmişti ve ben onları birer birer ortaya çıkarmaya hazırdım. Hazırsanız bir sonraki bölümde bu karanlık sırların açığa çıktığı ve en heyecanlı kısmın başladığı anı beraber yaşayacağız. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın çünkü bu yolculukta birlikte ilerleyeceğiz. Şimdi devam edelim. Şimdi her şey daha sessizdi. David evin içinde dolaşırken ayak sesleri bile yankılanıyordu. Boş duvarlar, bir zamanlar gülüşmelerle dolu olan odalar şimdi sadece soğuk ve boğucu bir sessizlikle çevriliydi. Karısı Anna birkaç gündür onunla konuşmamıştı. Her şey o geceki tartışmadan sonra değişmişti. David işten geç dönmüş eve geldiğinde Anna'yı mutfakta ağlarken bulmuştu ama bu kez ağlamasının sebebi belli değildi. David sadece bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmişti ama sormamıştı çünkü yorulmuştu. Çünkü artık hiçbir şeyin cevabı olmuyordu çünkü cevaplar sadece yeni tartışmalar doğuruyordu. Onun yerine üst kata çıkmış, kapıyı kapatmış ve kendi yalnızlığına gömülmüştü. Ama o geceden sonra bir şey kırılmıştı, görünmeyen bir çizgi geçmişti. Sessizlik artık sadece kaçış değil, aynı zamanda ceza olmuştu David için. Anna'nın sessizliği tokat gibi çarpıyordu yüzüne sabahları. Kahve yapılmıyor, masada iki kişilik kahvaltı yerine boş bir tabak duruyordu. David işe giderken, Anna artık kapıya kadar bile gelmiyordu. En ufak bir göz teması, bir kelime, bir nefeslik dertleşme bile yoktu. Ev iki yabancının dört duvar arasında birbirinden uzak yaşadığı soğuk bir yere dönüşmüştü. İş yerinde de her şey daha da kötüleşmişti. David konsantre olamıyordu, toplantılarda sessiz kalıyor, projelerde hatalar yapıyor ve patronun sabrı taşmaya başlıyordu. İş arkadaşları bile artık onun garip tavırlarını fark ediyordu. Biri gelip omzuna dokunsa sıçrıyor, telefonu çaldığında kalbi sıkışıyordu çünkü içten içe bir şeylerin patlamak üzere olduğunu hissediyordu. Bir öğle arasında arabasına oturup sadece sessizce direksiyona bakarken buldu kendini. Neden bu kadar kötü hissediyordu, neden her şey bu kadar ağır geliyordu diye düşünürken gözleri doldu. Uzun zamandır ağlamamıştı ama şimdi gözyaşlarını tutamıyordu çünkü bu sadece karısıyla yaşadığı sorun değildi, bu onun içindeki büyük sessizliğin yankısıydı. Geçmişinde yıllarca bastırdığı duyguların şimdi bir bir gün yüzüne çıkışıydı. Çocukken babasının eve her akşam sarhoş dönmesi, annesinin sürekli ağlaması ama kimsenin hiçbir şey söylememesi, sonra büyüyünce aynı sessizliği kendi evine getirmesi. David ne zaman kendini kötü hissetse içine kapanmıştı, çünkü öyle öğrenmişti, çünkü duygular hakkında konuşmak zayıflık demekti, ama şimdi bu sessizlik onu boğuyordu, boğazına kadar dolmuştu kelimeler, ama hiçbirini çıkaramıyordu. Akşam eve döndüğünde Anna yine salondaydı, elinde bir kitap, ama gözleri sayfalara değil pencereye dalmıştı. David biraz bekledi, sonra yavaşça yaklaştı ve sordu, iyi misin? Anna başını kaldırmadı. Ama bu sefer bir cevap geldi, evet, sadece biraz yorgunum. David bu cevaba sarılır gibi oldu, çünkü günlerdir ilk kez bir kelime duymuştu ve o kelime bile bir umut gibi içine ısıttı. Oturabilir miyim dedi. Anna sessizce başını salladı ve David yanına oturdu. İlk başta ikisi de bir şey demedi, sadece yan yana oturup sessizliğin içinde bir şekilde nefes almaya çalıştılar. Ama bu kez o sessizlik korkutucu değildi, bu kez bir şeylerin başlangıcı gibiydi, bir duvarın İlk çatlağı gibi. David derin bir nefes aldı ve yavaşça konuşmaya başladı. Biliyorum, son zamanlarda seni ihmal ettim, seni duymadım, seni görmezden geldim çünkü ben de kendi içimde kayboldum ve bunun için özür dilerim. Anna başını çevirdi, gözleri hafifçe dolmuştu ama gülümsedi. O gülümseme David'in kalbindeki o dev buzdağını eritti çünkü yıllardır ilk kez bir şeyleri onarabileceklerine dair umut taşıyordu. O anda geçmişin tüm yükleri bir nebze de olsa hafifledi, sessizlik konuşmaya yer açtı ve o gece uzun uzun konuştular, hem geçmişi hem geleceği hem de şimdiki o kırık ama onarılabilir anı. Onun odasına girdiğimde beni ilk karşılayan şey bir başkasına aitmiş gibi görünen bir yüz maskesiydi. Yatağının üstüne dikkatlice yerleştirilmişti, sanki birisi onu aceleyle bırakmış gibiydi. Ama odada başka kimse yoktu. Bu yüz bana tanıdık geliyordu ama nereden hatırladığımı çıkaramıyordum. Maskeyi elime aldım, dokusu yumuşaktı ama altında bir soğukluk gizliydi sanki. Plastik değil de eski bir ten parçasıymış gibi hissettiriyordu. Onun yüzünü hatırlamaya çalıştım, gözlerinin şeklini, gülümsemesini ama hepsi bulanıktı. Beynim ona dair anıları bastırıyor gibiydi. Maskeyi ters çevirdiğimde iç kısmında bir şey kazınmıştı. Küçük harflerle yazılmış bir kelime, betrayal, yani ihanet. Bu tek kelime beni yerimden oynattı çünkü bu kelime onunla ilgili hissettiğim her şeyi alt üst etti. Bana sadık olduğunu düşünmüştüm, beni her şeyden çok sevdiğini sanmıştım. Ama bu kelime onun gerçek yüzünün ne kadar farklı olduğunu gösteriyordu. O andan sonra maskeyi takmaya karar verdim. Kendimi onun yerine koymak istedim, onun gözlerinden bakmak istedim çünkü belki de bu şekilde onun gerçekte kim olduğunu anlayabilirdim. Maskeyi yüzüme taktığımda tuhaf bir şey oldu, gözlerim karardı ve birden başka bir odadaydım, farklı bir zaman dilimindeydim. Kendimi onun bedeninde buldum, aynaya baktım ve onun gözlerinin içindeydim. Ama bu gözlerde sevgi yoktu, sadece hesaplar, gizlenmiş planlar vardı. İçimi bir korku kapladı çünkü onun nasıl biri olduğunu gerçekten yeni anlamaya başlıyordum. O hep benim yanımda olmuştu ama her davranışının ardında bir amaç yatıyordu. Maskeyi çıkarmaya çalıştım ama yapışmış gibiydi. Ne kadar uğraşsam da yerinden oynamıyordu. Onun bedeninde kapana kısılmıştım. Düşünceleri zihnimde dönmeye başladı. Çocukken yaşadığı şeyler, ailesiyle ilgili anılar, kırık dökük duygular ve en çok da yalnızlık. Her hareketinde bir boşluk vardı. Bana sunduğu sevgi sadece bir yansıma, bir ihtiyaçtan ibaretti. Beni sevdiği için değil, yalnız kalmamak için yanımdaydı ve ben buna göz yummuştum. Onu anlamaya çalıştıkça kendimi kaybetmeye başladım, onunla bütünleşiyordum artık, hangimiz bendik hangimiz oydu bilmiyordum, zaman kavramı yitmişti, saatler mi geçmişti yoksa günler mi ayırt edemiyordum. Ama maskenin içinden fısıltılar duyuyordum, kendi sesimle bana konuşuyordu. Ben seni hiçbir zaman sevmedim, sadece seni kullandım çünkü bana inandın, çünkü gözlerini kapattın, çünkü seni manipüle etmek kolaydı. Bu sözler yüreğime bir bıçak gibi saplandı çünkü içten içe biliyordum ki doğruydu. Onun bana verdiği her hediye, her övgü, her dokunuş aslında beni daha da zayıflatmak içindi, beni küçültmek için yapılmış planların parçalarıydı. Ve ben körü körüne her birine inandım. Şimdi o odada maskeyle baş başa kalmıştım. Kendime tek bir soru sordum. Bu benim hatam mıydı? Ona güvenmek aptallık mıydı? Yoksa sevgi gerçekten de her şeyi kör eden bir lanet miydi? Maskeyi çıkaramadığım için ağlamaya başladım ama gözlerimden yaş yerine sadece boşluk akıyordu. Onun hissettiği şeyler bana da bulaşmıştı. Sevgi yitmişti, sadece acı kalmıştı, sadece oyun kalmıştı. O beni sevmedi, sadece beni kopyaladı, bana benzemeye çalıştı ve ben onun gerçek yüzünü ancak şimdi görebiliyordum.